Ay. Ay, oruç başıma vurdu. Tansiyonum çıktı. Abo. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şekerim çıktı, tansiyonum çıktı. Ne kadar kaldı kız iftara? Ha? Kaç? 4 saat mi var daha? Abo. 4 saat daha var ha. Ölüyorum ölüyorum. Oy 4 saat daha nasıl dayanacağım? Daha yemek yapılınca daha yemek daha. Çorba bile yok daha ocakta. Oy oy oy. Aman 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 aman. Ay ne oldu ki? Ah. Of, kim arıyor şimdi? Ama yengem arıyor gene. Alo. Yenge. He. Söyle. Aman olsun kadar alayım. Uzandım şöyle biraz. Oruç başıma vurdu kız. Tansiyonum çıktı, şekerim düştü. He? Ne dedikodusu ya yenge? Git Allah'ını seversin. Üf. Oruçlu oruçlu dedikodu olurmuş kız. Orucumuzu mundar edeceğim ha. Şurada yani oruç tutuyor, sevap tutak diye kız günah. Allah Allah. Allah aşkına yenge ne dedikodusu, git başımdan ya. Üf. Yok yenge kadar alayım şimdi dedikodu yapacak hiç halim yok. He? Akşama mı? Tamam tamam, iftardan sonra ara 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 ararsın konuşuruz, tamam mı yenge? Yoksa ben ararım. Ey, tamam yenge hadi. Hadi görüşürüz hadi. Aa, aklını o dedikoduyla bozdu. O Ramazan'da dedikodu mu olurmuş oruçlu oruçlu. Hadi oruç açsan ne? Oy. He? Kız Zekiye. Ocağa suyu koy, çorbanın suyunu. Geliyor. Soyka. Bir işe yaran bari. He. Oy oy oy. Aman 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 aman. Ama oh çok şükür çayımı da aldım. Ah, ma neydi o kadar zalim öyle şeker tansiyon hepsi birbirine girdi. Akıllı dur lan sen de. Şurada yengeni arayacağım, ses çıkarma. Zaten kaç kere aramış. Kadın dedikodusuz yaşayamıyor Allah Allah. Neyse ben de yaşayamıyorum ya. <laughs> Olsun. Neyse şimdi artık orucu açtık canım, sıkıntı yok. Arayayım yengemi.
Anne, dedikodu etmek günah değil mi Ramazan'da?
Ne diyorsun kız sen? Sus konuşma. Ramazan'da dedikodu. Oruçluyken de günah. Orucumuzu açtık artık. Terbiyesiz. Dedikodu yapmak günahmış diyor. Oruçluyken günah kızım. Allah Allah. Alo. Yenge. Ha nerede? He benim ben. Kusura bakma yenge. Gündüz aradığımda başım ağrıyordu kurban olayım. Tansiyonum fırladı, şekerim düştü. He anca kendime geldim vallahi, çayımı da aldım da.
Oh ne güzel olmuş çayım, ellerime sağlık. Oh. Ma ne olacak? Zekiye yapamıyor yenge böyle çayı. Boyu devrilmeyesice daha bir çay demleyemiyorum. Bak benim çayım ne kadar güzel oldu. Ha yenge. Aman yenge oruç duydum kadar alayım dedikodu yapılır mı? Orucu mundar mı edeceksin sen? He. Ha şimdi iftar açtım. Çocuk da duruyor mu ki sıpa? Eşek sıpası oradan diyor ki anne dedikodu etmek günah değil mi diyor. E anam kızım oruçluyken günah doğru. E orucumuzu açtık artık ne olacak? Bir iki laf etsek ne olur? He. Ne havadis verecektiniz sizin orada? He. He bizim Şaziye. E ne olmuş o karıya? He kızı. Anam ne kızı? 35'lik oldu. Kızı mı kaldı onun? 35'lik kızı oldu. Avrat yaşına geldi o kızı. He. Ne olmuş? Kocaya mı kaçmış? Oh oh iyi olmuş. Oh canına minnet. Yenge ne öleceksin kadın alayım? Millet dışarı çıkamıyor, kimseyle konuşamıyor. Sosyal medyalara giriyorlar. Ne olacak? Ancak o kadar olur. He, bulmuş mu birini? İyi yok çok şükür. Evde kalmaktan kurtulduk kadın alayım. He. Ama Şaziye de ne ağlıyor? 35 senedir kızı kocaya vereceğim vereceğim diye duruyor, zırlayıp duruyordu. Sonunda verdi işte. Vallahi en iyisini yapmış kız kaçmış. Oh canına değsin. Ha, bizim Zekiye mi? Ama hiç sorma yenge 30'a geldi zaten. O da vardı yok kimse. Vallahi kaçsa da vallahi ne olacak ki? Göbek atarım kaçsa kurtulmuş olurum. İnşallah Allah'ım ya Rabbim. Ha, kim? Tamam yenge tamam. He, tamam sonra konuşuruz. Hadi öptüm öptüm aman. Ha, hadi hadi tamam. Ha, teravih mi gideceksiniz? Tamam hadi selam söyle hadi. Kız kalk çabuk şuraya bir çerez mereze getir şunların yanına. Zekiye! Sen de bir şeyler getir şuraya. Oh başıma. Oh ne güzel oldu. <laughs>